Merhaba, İş Yatırım'dan Seçil ben. Bugün sizlere varant piyasasındaki gelişmelerden bahsedeceğim. on beş Aralık iki bin yirmi dört vadeli yurt içi pay, yurt içi endeks, ons altın, ons gümüş, euro dolar varantlarımız on beş Ekim Salı günü Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacak. Gelecek ihraçlarla ilgili bilgi almak için internet sitemizdeki duyurular sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. En çok işlem gören varantlar listemize baktığımızda Akbank altmış yedi kullanım fiyatlı Ekim vadeli alım ve Gümüş ons otuz dört kullanım fiyatlı on beş Ekim vadeli alım varantları göze çarpıyor. Ekim ayında bankacılık endeksinde yaşanan kayıp yüzde on seviyesini aştı. Yatırımcılarımızın tepki beklentisiyle dayanak varlığı bankacılık hisseleri olan alım varantlarına yöneldiğini görüyoruz. Ekim ayının başından beri devam eden satışlar sonrası BIST yüz endeksi dokuz bin puan seviyesinin altında işlem görüyor. Geri alım açıklamasının da desteğiyle BİM hissesinde güçlü bir seyir var. Bunun yanı sıra satışların Kardemir, Ereğli, Koza Altın gibi emtia şirketlerinde yoğunlaştığını görüyoruz. Geçen hafta Orta Doğu'daki gerginlikler sebebiyle yükselen Brent petrol vadelileri, Çin kaynaklı talep endişeleri nedeniyle geçen haftaki kazançlarının bir kısmını geri verdi. Geçtiğimiz hafta beklentilerin üzerinde açıklanan tarım dışı istihdam verisi sonrası dolar güçlenmeye devam ediyor. Dolar endeksi yüz iki nokta altı seviyesinde. Doların güçlenmesine paralel olarak ons altın ve ons gümüşte geri çekilmeler yaşandığını görüyoruz. Euro dolar paritesi bir on seviyesinin altında bir sıfır dokuz yetmiş seviyesinde işlem görüyor. Bu hafta yatırımcıların Perşembe günü açıklanacak Amerika'daki tüketici fiyat endeksi verisini takip ettiğini gözlemliyoruz. Fed'in Kasım ayı faiz kararı için piyasada yüzde doksan ihtimalle yirmi beş baz puanlık indirim fiyatlanıyor. Varant piyasasına ilişkin aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.